Merhaba, 9. sınıf kimya tekrar testleri, Milli Eğitim'in yayınladığı testler. Bunları çözelim. Güzel sorular var. Şimdi birinci soru simya ve kimya ile ilgili bir tablo vermiş, bazı bilgiler vermiş. Diyor ki buradaki hatayı düzeltebilmek için kaç numaralı bilgilerin yerleri değiştirilmelidir diyor. Şimdi buraya baktığımızda bir bilgi bir bilim dalı değildir. Doğru. Sistematik bilgi birikimi sağlar. Yanlış. Sistematik bilgi birikimini kimya sağlar. Deneme yanılma yöntemine dayanır. Doğru. Deneysel yöntemlerle çalışır. Doğru. Teorik temelleri vardır. Doğru. Ama değersiz madenleri altına dönüştürme bu kimin peki? Simyanın özelliği. O zaman buradaki 2 ile 6'nın ne yapması lazım peki? Yer değiştirmesi gerekiyor. İkinci soruda demiş ki madde örneklerinin yapısında bulunan kimyasal maddelerin tür ve miktarı. Yani burada bir analizden bahsediyor. Analiz diyorsa ne olmalı peki? Analitik kimya olmalı. Burada üçüncü soruda da verilen element adlarından hangisinin sembolü yanlıştır diyor. Bakın burada potasyum K sembolüyle gösterilmiş ama burada P sembolünü gösteriyor. P dediğimiz yapı ne olacak peki? Fosfor elementi olacak. Yanda verilen güvenlik uyarı işaretinin anlamı hangisidir? Bakın burada eğer bir kuru kafa görüyorsanız bu bizim için zehirli, toksik manasında. Yani kuru kafa ne demek peki? Toksik, zehirli demek. Şimdi beşinci soruda da bize diyor ki burada bir paragraf vermiş, uzun bir paragraf, hangisine ulaşılabilir diyor. Hemen bakalım. Simyacıların çalışmaları teorik temelleri ve mantıklı amaçlara dayanmaz. Bütün hastalıkları iyileştirme, hayatı sonsuz biçimde uzatacak ölümsüz iksirini bulma amaçlarına dayanan çalışmalardır diyor. Yani bunun bir teorik temeli, mantığı yok. Kimya bilimi bilimsel deneylerin bilimsel çalışma basamaklarını kullanır. Hemen bakıyorum, kimya bilimi gözlem yapar, hipotez kurar, kontrollü deney yapar. Simyacıların kimya bilimine katkısı olmuştur. Bakın burada diyor ki günümüzde kullanılan bazı maddeleri ve laboratuvar tekniklerini keşfetmişlerdir diyor. Yine 8'de bize bir paragraf veriyor. Hangisini simyacılar keşfetmemiştir diyor. Bakın diyor ki petrolden benzin üretilmesi, damıtma, pişmiş makarnanın suyunun süzülmesi, süzme, yağmur suyunun dinlendirilmesi, dinlendirerek çöktürme, şeker pancarından şeker elde edilmesi, özütleme ama kireç taşından sönmemiş kireç eldesi, yani kalsiyum karbonat katısının ısıtılarak kalsiyum oksit ve Karbondioksit dönüşmesidir. Bununla ilgili herhangi bir bilgi vermemiş. Yine 7'ye geldik. 7'de yine uzun bir paragrafımız var. Artık yeni nesil sorularda gördüğünüz gibi hep uzun paragraflar var. Bu uzun paragraflarla ilgili sorular karşımıza geliyor. Diyor ki bu metne göre. Şimdi bakın simya döneminde nerede söylüyor? Öğütleme gibi fiziksel yöntemler kullanılmış, bazı maddeler üretilmiştir bu simyada. Kimya biliminde de birçok yeni madde sentezlenmiştir demiş. Doğru. Şimdi diyor ki Mezopotamya, Çin, Hint döneminde simya çalışmalarının temel hedefi diyor. Bakın temel hedefimi bakalım. Mezopotamyalılar sağlığa önem vermiş. Çinli simyacılar maddelerin sentezine önem vermiş. Hintli uygarlıklarda ne yapmış peki? Çanak, çömlek yapımı, bunların pişirilmesi. Yani burada bu cümleyi destekleyecek herhangi bir bilgimiz yok. Simya dönemindeki çalışmalar deneysel gelişmelere katkı sağlamıştır. Bakın diyor ki Mezopotamya, Çin, Hint döneminde yapılan çalışmalar simyadan kimyaya doğru hareket edilmesini kolaylaştırmıştır demiş. Şimdi geldik yine paragraflı bir soru. Burada bir paragraf veriyor simya ile ilgili, hangisine ulaşılabilir diyor. Hemen bakalım. Diyor ki simya çalışmalarını ehil olmayan kişilerden koruma istekleri sebebiyle, yani yanlış ellere geçmelerini istemedikleri için ne yapmış peki? Arkalarında bırakılan karışık terim ve şekillerin deşifre zorunluluğu bu uğraşın incelenmesini zorlaştırmıştır. O zaman burada bir bilgi birikimi yok. Diyor ki tarih boyunca simyanın başarısı kanıtlanamamış, ulaşılmak istenen hedefler rivayetlerden öteye geçememiş. Yani bunlar mantıklı sonuca ne yapamamış peki? Ulaşamamış. Burada birinci cümlede de değersiz metalleri altına dönüşmeye çalışmışlardır. Simyacıların bütün metalleri altına dönüştürebileceğine inanmışlardır diyoruz. Şimdi geldik bu soruya. Şimdi diyor ki bu soruda yine bazı maddeler ve kullanım alanları verilmiş. Burada simya. Diyor ki yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada en kolay eleyeceğimiz bu. Çünkü üçüncü önermede diyor ki simyacılar ve bilimsel çalışma metotları. Simyacılar buldukları maddeyi neyle bulmuşlardı peki? Deneme yanılmayla bulmuşlardır. O halde üçüncü önerme yok. Simyacılar insan hayatını kolaylaştıran çalışmalar yapmışlar. Bakın burada bulunan yöntemlerin hepsi insan hayatını kolaylaştırıcı çalışmalar.
Diyor ki bazı maddelerin yeni kullanım alanları modern kimya bilimiyle ortaya çıkmıştır. Mesela damıtma dediğimiz yöntem değil mi? Bakın damıtmada eskiden belki basit şeyleri damıtırken günümüzde petrolün keşfiyle ne yapılıyor peki? Petrol damıtılıyor. Yani bunların hepsinde modern kimyanın gelişmesiyle yeni yöntemler, yeni çalışma alanları da simyacıların yaptığı, bulduğu maddelerin yeni çalışma alanları ne yapılmış peki? Keşfedilmiştir diyoruz. Hemen bakalım. Yine 10. soruda bir paragrafımız var. Burası bir simyacı ile ilgili. Diyor ki bu metne göre hangileri ulaşabilir? Diyor ki bilimsel çalışma süreci sonucunda bakın bize bu kişinin bir simyacı olduğunu söylüyor. Eğer bu simyacıysa bilimsel çalışma süreci yok. Yani hemen biri ne yaptım? Eledim. Simyacıların en önemli amacı felsefe taşını bulmaktır diyor. Bakın çevrilmesinin anahtarı olan felsefe taşını bulmaktaydı. Yani bunlar her şeyi neye dayandırıyorlar peki? Felsefe taşına dayandırıyorlar. Bu Brent, yani bu kişi, bu simyacı günümüzdeki laboratuvar tekniklerini kullanmış. Hemen bakalım. İdrarı toplayarak mayalanmaya bırakıyor. Sonra ısıtıyor. Sonra kuru damıtma işi yapıyor. Yani laboratuvar tekniklerini kullanıyor.
Şimdi bu soruda ne yapmış peki? Bu soruda bize güvenlik ve uyarı işaretlerini veriyor. Sonra günlük hayatta kullandığımız bazı maddelerin üzerindeki uyarı işaretlerini de veriyor. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi deterjanı soruyor. Hemen deterjana bakıyorum. Bu uyarı işaretinin anlamı neymiş? Hemen bakalım. Çevreye zararlı. O halde deterjan doğayı kirletir. Kolonya ve fırın temizleyici diyor. Şimdi kolonyaya ve fırın temizleyicisine baktığımda her ikisinde de bu sembol var. Bu sembol ne demekmiş peki? Yanıcı. Şimdi yanıcıysa o zaman alevden ne yapmam lazım peki? Uzak tutmam gerekiyor. Şimdi geldik kireç çözücü diyor. Kireç çözücüye bakıyorum. Nasıl bir uyarı işareti var, bu mu? Hemen bakayım. Aşındırıcı. Yani tahriş edici, yani korozif etkisi var. O halde ben bu maddeyi kullanırken ne kullanmalıyım? Eldiven kullanmalıyım derim. Peki bir sonraki soru da yine neyle ilgili peki? Kimyasallarla ilgili. Şimdi bu kimyasallara baktığımda A kimyasalında bu iki uyarı işareti, B kimyasalında da bu ikisi. Bu neydi? Korozif madde. Bu neydi peki? Yakıcı madde. B kimyasalında çevreye zararlı ve toksik zehirli madde diyor. Hemen bakalım. A kimyasalı ile çalışırken eldiven kullanılmalı. Çünkü nasıl bir etkisi var? Aşındırıcı etkisi var. Yakıcı olduğunda alevle kimyasal maddeye yaklaşılmamalıdır. Yakıcı etkisi varsa alevle ne yapmıyorum peki? Yaklaşmıyorum. B kimyasalı ile çalışırken bakın B kimyasalında bir kuru kafa var. Bu da onun toksik olduğunu gösterir. Elle temas etmiyorum veyahut da koklamamalıyım. Diyor ki B kimyasalı ile çalışıldıktan sonra atıklar hemen lavaboya dökülmeli. Bakın B kimyasalı nasıl çevreye zararlı. Asla ve asla lavaboya dökmüyorum. Peki bu kimyasalların imhası nasıl oluyor? Belediyenin kimyasal atık toplama birimini arıyorum. Onlar gelerek ne yapıyorlar peki? Bu kimyasalları topluyorlar. A ve B kimyasalları ile çalışırken gözlük, eldiven gibi koruyucu ekipman kullanılmalı. Bakın burası neydi? Korozif, burası toksik değil mi? Bunlar için o zaman koruyucu ekipman ne yapmalıyım peki? Giymeliyim. Şimdi bu soruda da yine çamaşır suyu ile ilgili bir bilgi verilmiş. Diyor ki hangi güvenlik uyarı işaretlerinin bulunması gerekir? Hemen bakıyorum, tahriş edici özellik dediğine göre burada ne olması gerekiyor peki? Bu işaretin bulunması gerekiyor. Bu işaret tahriş edici anlamında. O halde bu üçünü ne yaptım peki? Eledim.
Diyor ki kanalizasyon sularına karışması doğaya zarar verir. Yani ne olacak peki? Çevreye zararlı. Hemen bakıyorum. Çevreye zararlı. Sonra diyor ki hava, su ve toprağı kirlettiği gibi kullandığımız kıyafetler üzerinde aşındırıcı yani korozif etkisi var. Aşındırıcı da C'de gördüğümüz sembol. Şimdi bu soruda yine bize ne yapmış peki? Metallerin zararları ile ilgili, bakın kimyasal maddelerin zehirli ve zararlı etkileri ile ilgili bir paragraf vermiş. Hangisine ulaşılabilir diyor. Diyor ki elementlerin eksikliğinde canlı metabolizması herhangi bir reaksiyon göstermez. Şimdi eksikliklerinde, yani burada eksiklikle ilgili herhangi bir şey söylemem. Sadece kimyasal maddelerin vücuda alındıktan sonra zararlı etkileri var. Ağır metaller vücutta biriktiğinde çeşitli hastalıklara yol açabilir. Bakın diyor ki civa, böbrek, sinir sistemi, beyin fonksiyonlarının bozulması, DNA hasarları, kurşun, hemoglobin yapısında ve sinir sisteminde bozulmaya neden olabilir. Olumlu etkileri yine bahsedilmemiş, olumsuz etkisi. Bütün metallerin canlı üzerinde güçlendirici değil. Bakın burada kurşun gibi, civa gibi maddeler zararlı etkileri var. Ağır metaller yalnızca doğaya değil insan sağlığına da ne yapıyor peki? Zarar veriyor. Şimdi buraya baktığımda yine ne vermiş peki? Bir paragraf vermiş. Betül'le ilgili bir bilgi var. Betül aşırı stresli, konsantrasyon bozukluğu yaşıyor. Uykusuz, yorgun, tırnakları da çabuk kırılıyor. Bacak kaslarına da ani kramplar giriyor. Şimdi kendisi bir internette araştırma yapıyor. Şimdi diyor ki buna göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Kuru yemiş ve muz tüketerek aşırı stresimi önleyebilirim. Kuru yemiş ve muz ne yapıyormuş peki? Doğal stres önleyici. Süper. O halde 4 ile ilgili bilgiye ne yapabilirim peki? Ulaşabilirim. Tırnakların çabuk kırılması. Bakın tırnak dediğimiz yapıda ne var peki? Kalsiyum var. Doğru mu? O zaman kemiklerin ana bileşeni ise kalsiyum eksikliği yaşıyor olabilirim diyeceğim, değil mi? Sonra diyor ki etli kuru fasulye ve yumurtayı daha sık yersem. Şimdi hemen bakalım yumurta nerede geçiyor? Baklagiller diyor. Burada baklagiller var. Fasulye var. Kırmızı et var. Fasulye var, değil mi? Bakın bunların hepsi ne yapıyor peki? Hormonların kontrolü, beynin normal çalışması, yine buraya bakıyorum sinir ve kasların gevşemesi, metabolik faaliyetler, dişlerin ve kasların yine metabolik faaliyetler. Yani Etli kuru fasulye ve yumurtayı yediğimde ne yapacağım peki? Konsantrasyon bozukluğu yaşamayacağım. Sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum hepsi kas ve sinir fonksiyonları için gerekli. Yani aslında ani kramp ne demek? Ayağın kasılması demek, kasın kasılması demek. İşte bu elementleri içeren yiyecekleri yediğim zaman ne olacak peki? Ani kramplara neden olmayacak. Şimdi bize bu soruda ne yapmış? Zeytinyağlı sabun yapımını vermiş. Diyor ki Zeynep'in hangi malzemeyi kullanmasına gerek yoktur. Diyor ki 15 gram sodyum hidroksitle 30 mililitre saf su tamamen çözülerek çözelti hazırlanıyor. Bakın çözelti hazırlamada ne kullanacağım peki? Erlenmeyer kullanacağım. Doğru mu? Çözeltide 30 mililitre saf su alıp almadığımı neye göre bakacağım peki? Dereceli silindire göre bakacağım. Sonra diyor ki 120 mililitre zeytinyağı 40 santigrat dereceye kadar ısıtılır. Bakın burada eğer ısı varsa ne kullanacağım? Termometre kullanacağım, değil mi? Zeytinyağını ısıtmak için de yine ne yapıyorum peki? Beher glası kullanıyorum. Sonra diyor ki üzerine sodyum hidroksit ilave edilir ve karıştırılır. Bakın karıştırma işlemi için ne kullandım peki? Baget kullandım. Yine burada 40 santigrat dereceye kadar ısıtılır dediği için ispirto ocağıyla saç ayağına da ne yapmam lazım peki? İhtiyacım var. Bakın o zaman ben geriye neyi kullanmadım? Deney tüpünü kullanmadım. Şimdi yine bu soruda bize ne vermiş peki? Bir deney vermiş. Bu deneyle ilgili diyor ki aşağıdaki malzemelerden hangisi kullanılmamıştır diyor. Hemen bakalım, beher glass burada bu ısıtmada kullandığı maddenin ismi neydi peki cam malzemenin? Beher glass'tır diyorum. Beher glass. Buraya baktığım zaman şuradaki üçgen olan yapının ismi ne olacak peki?
Erlenmeyer olacak. Erlenmeyer vermemiş zaten. Sonra diyor ki baget. Bakın karıştırma işlemi için burada ne kullanıyorum? Baget kullanıyorum. O zaman beher glass baget var. Şimdi bakın saç ayağı demiş. Yani şurada kullandığımız şu üçlü ayak, yani beher glası üstüne koyarken, ısıtma işlemi yaparken ne kullanıyorum? Saç ayağı. Bakın burada huniyi nerede kullandım? Şurada kaya tuzunu ayırırken ne yaptım peki? Kullandım. O yüzden balon joje yok. Balon joje nasıl bir yapıdaydı? Biraz hatırlayın. Şöyle bir yapıdaydı. Şimdi bu soruda diyor ki uluslararası spor müsabakalarında sporcuların yapılan kan ve idrar tahlillerinde yasaklı maddeler tespit edildiğinde sporcular ne yapıyor peki? Müsabakalardan men ediliyor. Burada bir tahlil var. Doğru mu? Yasaklı maddelerin tür ve miktarını tespit edilmesi dediğine göre ne olacak peki? Analitik kimya olacak. Şimdi burada yine güvenlik uyarı işaretleriyle ilgili bir soru. Diyor ki şekildeki güvenlik uyarı işareti zehirli toksik etkiye sahiptir. Hangisinde bulunmalıdır diyor. Bakın deodorant dediğimiz yapıları üzerimize sıkıyoruz değil mi? Toksik etkisi olsaydı ne yapmazdık peki? Üzerimize sıkmazdık. O halde 2 olanları ne yaptım peki? Eledim. Bakın böcek ilacı dediğimiz şey gerçekten toksik etkiye sahip değil mi? Böcekler bunu yedikleri zaman ölüyorlar. İnsan vücuduna da zararı var. O halde 3 olmalı. LPG dediğimizde LPG tankerlerinin üzerinde zehirden ziyade, yani şu kuru kafa işaretinden ziyade yanıcı özellikte olduğu söyleniyor değil mi? Yanıcı ve patlayıcı. O halde cevabımız ne oldu peki? Bursa oldu. Şimdi burada hangisi kimya alanı ile ilgilidir diyor. Hemen bakalım. Organizmaların çevre ile etkileşimini gösteren verileri inceliyor. Şimdi organizma ve çevre ilişkisi dediğine göre bu neyin alt dalına girmesi lazım peki? Biyolojiye girmesi gerekiyor. Diyor ki maden filizlerinde metal ve alaşımların elde edilmesi. Bakın metal ve alaşımların elde edilmesi diyorsa o halde bu kimyanın alt dalına ne yapar peki? Girer. Nil diyor ki kimyasal maddelerin üretilmesi, geliştirilmesi, işlenmesi diyorsa yine kimin alt dalına girecek peki? Kimya. Bakın ilaçların analizi ve geliştirilmesi yine kimyanın alt dalı. Sonra diyor ki kimyasal bileşikler üzerinde araştırma yapıyorsa yine ne oldu peki? Kimyanın alt dalı oldu. Yani aslı hariç hepsini ne yapacağız peki? Alacağız. Umarım faydalı olmuştur. Sınava girecek grupların da bunları çözmesinde fayda vardır diyorum.